Lüks araba kazaları. Merak ettim.
Nice.
Ne bu? Canımız yansın diye bu da değil mi? Duracağım mı artık fren? Telefona bakıyordu. Biraz öne al. Bence. Kazayı görmedik ki ama ya. Kaç milyon liralar yatıyor burada var ya. Taşın üstüne çıkmış abi. McLaren hayır hayır hayır. Ya. Ya ebe gerizekalı. Buradan sence sağa doğru dönerken sağ tarafında kaldırım yok mudur ya? Hayır, çok yakın dönüyorsun. Benim canım yanıyor. Daha niye? Sürmeye devam et. Çölde GTR'ın işi ne? Çöle GTR? Uf, öbür araba çok zor kurtuldu. İki araba da zor kurtuldu. Oğlum vuracağını zannettim. İyi topladı.
Geçmiş olsun. Artistliğin sonu kardeşim. Süremeyeceksen kullanma.
Fucking idiot. Get out of here. Is he alright? Moron.
Ama arabaların beygirleri çok yüksek ya. Biraz zor bunları kontrol etmesi.
What a fuck. Look at this cocksucker. What the fuck?
Lan olay bir şey olacak mı?
Fucking idiot.
Araba bir anda öne mi atılacak? Dur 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 dur. Dur dur dur.
Holy shit. Holy shit.
Hem McLaren gitti hem R8 gitti değil mi? Görüntü kaliteleri çok kötü. Ay. Adamın suçu, sağına bakmadan şey yaptı. Yanlamaya mı başlayacak? Bir anda kökledi. Araba yan verdi. Hadi geçmiş olsun. Yaptırırsın aga, sende R8 var, almışsın o kadar. Zenginsindir, yaptırırsın yani. Biri mal diye mi bağırıyordu biri? Kırmızı yanıyordu herhalde. Ferrari'nin hatası sarı.
I had him for a bit, man.
Oo.
Üf, benim canım yanmadı.
这讲伊的车，这个大大。哇，这少年囡仔，少年囡仔咧。这有通赔啊。啊。
Kim söylediyse şu videoları izleyip benim canımı yakmaya çalışanlar var bu arada chatte. Biraz kalbimiz kırıldı. Orada araba fiyatları ucuz olduğu için mi gülüyorlar acaba? Vallahi biri çarptı. Bir şey yok. Bir şey yok.
Oh shit!
Sürttü. Bu da iyiydi. Bu da birazcık canımızı sıkmadı değil yani. Bu da güzel. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.